Gel.
Eskiler, eskiler, eskiler çok iyi.
Bana gel.
Oy! <laughs> Tolgacığım 50 metre yazacağım.
Tamam. He.
Babalar sözünü tutar. Rahat ol, keyfine bak. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz Tolga ile birlikte? Ceza sahasına girmeye çalış ama kalede Neymar var. Koko hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Schmeichel'ı mı oynatacaksın olsa da?
Dedim ya abi sen de var ya beni atıyorsun hemen taraftarın önüne. Dur lan. Tamam hallettim.
Ha ne bileyim. O bir de iki tane sol ayaklı almış böyle. Yakında tiki takaya da başlar. Utanmaz herif ya.
Yo, Rummenigge var. İyice yalan atmaya başladı.
Ya Hulk olsa Hulk der ki Griezmann oynat der ama ne Griezmann lan, Kaka. Bir anda
Allah dedirtti bak sana. Allah dedirtti. Ben bir şey demiyorum.
Kardeşim Rabbimin işi gücü yok, bana Griezmann mı dedirtecek lan?
O gün Allah'la bizim yol ayrımımızdı.
Hayırdır oğlum? Biz yanlış hatalar yaptık yani. Ya bu hatalardan biri de seninle tanışmaktı, farkında mısın?
Ben söyleyecektim şerefsiz. Baştan giriyoruz. Ben ne hatalar yaptım seninle tanışmak.
Bak şerefsiz dedi, kalbime kırdı. Bana her like Tolga'ya bir tokat olabilir mi arkadaşlar?
Burayı bu adamı tanımıyorum ben.
Evet, biri geçmez inşallah ne diyeyim.
Sen gör, like sayımızı otur izle. İnsanların sana tokat atma isteğini gör. Başka bir şey demiyorum. Evet hocam, maçımıza geldik.
Ah, Bismillahirrahmanirrahim.
Tolgacığım 50 metre yazacağım.
Tamam. Çekeyim mi?
Bak yazacağım, çek.
Yazacağım mı? Çekemedim. Ah. Ah bismillah. He.
Babalar sözünü tutar. Rahat ol, keyfine bak. Söyledik Tolga. Niye üzgün üzgün bakıyorsun ekrana? Söyledik.
Gözüm yaşardı oğlum. <laughs>
Babalar sözünü tutar.
Babalar sözünü ikinci defa tutar. Çek oyuncunu.
<laughs> Hadi bakalım.
Hızlı çek. Fena gaza gelmişken çekmen lazım.
Çektim. Yakışmadı ya. RK'da son şu şutu izlemek şaka mı? Ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun lan? Karaktersiz. Oğlum sen var ya.
İşte bu. Babalar sözünü tutar. Remzi abi bu gol anca böyle şort olur. <clears throat>
<laughs> Oğlum ahlaksız. Aa! Oğlum yakında otobana çıkarsın sen lan.
Yakın mı? Oğlum 90. Oğlum atma bir daha lan, dur atma lan.
Aa!
<laughs>
<laughs> Çeksene.
Bekle. Heh, gel. Hocam beleş goldü. Biz hakkımızda Tamam kral abartma sen de ya.
Peki, peki.
Neymar'ım beni ya.
Ama sana yakıştıramadım.
1-1. İki tane santa gol nasıl arda arda dakika 3 2 gol hadi.
<laughs> Sen ahlaksızsın.
Hocam Remzi abi. Ama bir abi deyince sal beni.
Şeyde senin Santla kolunu başlık yapmamış belki, gördün mü?
Heh. Heh.
Sadece benimkini yapmış.
Şerefsiz işte, ben bir şey demiyorum.
Şerefsizliktir gidiyor.
Oğlum iki tane Santa atılmış maçta.
O yüzden Berke
İkisini bir yapsana manyak.
ben dedim ona, dedim benimkini tam ekle.
Ya manitacılıktan hep bu var ya, kafayı var ya kıza veriyor.
Hepimiz hanım köylüyüz. Hanım köylüyüz. Diğer bir deyimle karı köpeğiyiz.
Vallahi billahi.
Valla
Oo. Hocam
videoya veremiyor bu Berke böyle böyle.
farkındayım, farkındayım, farkındayım. Yapacak bir şey yok.
Ya valla çocuğa diyorum bırak şu karı kız işini, işine odaklan.
Arkadan kapı sesi duydum. Arkadan kapı sesi duydum.
Kapı sesi mi? Berke geliyor.
Evet.
Undertaker gibi çıkıyor.
Oo, o zaman Neymar korner gol.
Aa, Neymar kullandı. Kale boş.
Bana ne? Fark eder mi atamayacağın hiç? Rüdiger!
Haydi oğlum haydi geçme daha. Haydi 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 geçme haydi.
Neymar geç artık am. Tamam tamam tamam, patladı patladı.
Tamam hocam.
Son mu son mu? Bence son alır. Ay!
Aha! Aha! <laughs> Çık geç kaleye.
Boom be! Costa Curta boom! Hop hop hop.
Oo! Haydi bakayım.
Çalım yer misin? Oho!
Yemem.
Anan. Tamam.
Hocam Messi bıraktı hocam De Bruyne'ye.
Hocam. Peki.
De Bruyne bıraktı Muhammed Salah'a.
De Bruyne mi? Oğlum.
Çok uzaktan daldır. Abi Salah.
Sneijder olur da De Bruyne falan seni bozulmuşsun ya.
Yakışmadı. Sneijder şey oldu ya gülüm.
Biliyorum la, dalga geçiyorum. <laughs>
Ama Hakan almayı unuttum ben.
Abi. Ne yaptı lan o?
Uf. Neymar baba.
Şşş.
Ben çıktı sandım.
O zaman çıkmaz ama burada.
Ekrana seksi bakış atıyordum.
<laughs>
Saçma sapan işler ya.
Muhammed Salah.
Saçma sapan işler ya.
Ay. Sen seksi bakış atmayı ben de atayım. Yok atmayayım.
Ben orada ne yaptım biliyor musun?
Ha.
Challenge'ı unuttum. Orta açar dedim. Ortaya <laughs>
<laughs> Kral ben de hiç orta açık biri miyim? Ama çok Arnold ne yaptı gördün değil mi?
Gel. Al al şunu al. Sen ye. Ay!
Yani ağzım bozuluyor.
Oğlum Santa'yı çok iyi vuruyorum, farkında mısın?
Günü He, bir de gol olsa.
<laughs> Oldu yani.
Bir tane kanka yani. 3 santradan biri gol.
Ne bekliyorsun? 8 Santa falan mı bekliyorsun?
Şimdi hocam Beckham'la çok etkili oynayamaz.
Hakan ah be.
Beckham'ı hiçbir şey yapmadı lan ne?
Üzümlü kekim. Lan Hakan yok ki, nasıl hiçbir şey yapmadı? Adam yok sahada yok.
Hocam Messi.
Vallahi Max BJK taraftarı ya.
Tut lan. Hocam köşeden ama ayağını seveceğim ya. Oy.
Evet. Evet, teşekkür ederiz. Evet, evet hocam.
Maçı ben oynuyorum farkındasın değil mi?
Sen oynamak mı?
Yoksun maç.
Kendi yerine gidişiyorsun.
Maçta yoksun. Utanman lazım. Vallahi maçta.
Kardeşim kalite benim adım. Sen rahat ol.
Maçta yoksun. Kalite malite değil kardeşim.
Sen keyfine bak.
Maçta yoksun. Yani ben her dakika buradan şut vuruyorum. Sen anca topu sürüyorsun.
Aynen vuruyorsun.
Salah'la pas vermeye çalışıyorsun.
Oy. Oy.
Oy.
Sala. Eşşoğlu eşek sala.
Hop.
Aa geldi geldi geldi.
Bum be! Köşeye doğru Thomas gol.
Dibe girmeler, mibe girmeler. Yakışmayan hareketler.
Dip mi? Dip mi? Şu dipse beni gel kaynat beni diyorum bak, kaynat beni.
20 20 sen ne yapayım?
Sen değil lan, kaynat.
Ha.
Hadi ha çantayı
Oy güzel gitti.
Tolga çantayı köpek gibi kullanıyorum, farkında mısın?
Evet. <laughs>
Peki kardeşim. Sen bir daha santra atmasana.
Hocam Matthäus.
Hocam kanka.
Ronaldo bıraktı De Bruyne. Kevin De Bruyne. Aa! Yapma be. Nasıl kaçtı?
<laughs> Maçta yok.
Şimdi hocam çektik.
Çok rahat oynuyorum. Vallahi zevkini oynayayım var da azıcık gol atsın. Muhammed Salah.
Abi önemli olan 7 gol atmak değil.
Hop.
Bu challenge'ın amacı kaliteli gol.
Tamam bir tane kaliteli golüm var, maçta yoksun bebeğim.
Ne bekliyorsun?
Ananı avradım.
Al Tolga golleri. Of.
Oo, atamadı Allah botu.
Of of. Tolga'yı yatırdık yatırdık.
<laughs>
O zaman bebeğim al sana kalite varisi gol. Bak köşe.
Köşeye. Tam mı?
Ben delikanlı adamım.
He.
Maçta yenilsem de yensem de o Neymar'la o korner golünü atacağım sana gel.
Neymar lan. Sen hayata korner golü atamadın ki.
Evet. Hadi lan oradan abartma. Allah var yukarıda çarpılırsın.
Hadi bakayım.
Oy!
Peki hocam Carlos.
Remzi abi hissettim. <laughs>
<laughs> Haydi Neymar, haydi Neymar, haydi.
Hocam bitir maçı.
Vur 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 vur.
Hocam.
Daha yeni başladık, dur oğlum, niye bitiyor?
Kaleci kaleye geçti ki.
Hocam Ronaldo, De Bruyne.
Gel. Vallahi gel, sorun yok.
Al.
Tamam.
Oy. Eğer gitmeseydim maç bitecekti diye vurdum. Evet.
Hadi uzak köyüne. Hadi.
Hocam 3-1 ilk yarı skor var.
Hissettim beni.
Maçta sadece bir kaliteli gol var.
Kalite tecavüz.
Ha, Tolga utanması gerekiyor gerçekten.
18 oğlum nasıl 25 pas yaptım? 18 şut çektim.
<laughs> Oğlum tamam sen 18 şut çektin de 3 golünde bir tane kalitelisi yok.
He. Messi kaliteliydi. Arnold çok iyiydi.
Ben senin gollerini hatırlamıyorsam bu senin kalitesizliğini gösterir.
Sen benim hiçbir golümü hatırlamıyorsun ki. Sana 50 de atsam sen hatırlamıyorsun.
Hani attın mı? Nerede elimiz?
Attım ya.
Nerede atmışımız?
Oğlum atmadım mı? Allah çarpsın.
Göster ya şu kaliteyi, göster bize ya.
Hocam şimdi hocam hissettim bu arada.
Evet, tamam.
Koşu yolundan atınca daha iyi vuruyor.
Hissettim. Gözleri kapatın beyler.
Aha. Ya Allah'ım yarabbim gir artık.
Peki teşekkür ederiz. Peki.
Santraları köpek gibi kullanıyorum ya.
Bayağı iyi bu arada, muhteşem. O kadar korktum ki TikTok izliyordum sana şut çekerken.
O zaman Messi. Ya Neymar git artık ya.
Haydi bakayım haydi.
Ya tamam Neymar'la bir tane daha deneyeceğim.
Trivela lan.
Al.
Haydi.
Aa, nasıl trivela. O oy. Koş.
Hocam Neymar bıraktı Ronaldo'ya.
Koş. Kral koş.
Ronaldo. Of. Oha. Hocam Ronaldo. Ronaldo'dan Messi'ye.
Neymar.
Messi. Salah, Salah, Salah. <laughs> Muhammed Salah.
Beleşti. Ama
Kalite, kalite. Kalite, kalite. İki golüm toplam 170 metre ha.
benim yapmak istediğimi Neymar yapamadı. Yapmak istediğim çok çek oyuncunu.
<laughs>
Yapmak istediğim Neymar'la fake şut yapıp sağa çek. Allah belanızı.
Allah Allah. Lan ne yapıyorsun?
Allah belanızı versin.
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Allah belanızı. Taktik bozuldu. Hocam neyse.
Hocam.
Oha lan Arnold neredesin? Bana gelecek.
Oy! <laughs> Abi bu golün hikayesi var. Fark etmemişsinizdir. Bak şurada sadece izleyin. Tolga sağda bekliyor bana gelecek diye. Sağa gider gibi yaptım. Geri sol yaptım. Tuttum vurdum çatal. Tolga.
Kanka.
Golün hikayesi hakkında neler düşünüyorsun?
Kalenin dibine girdin oğlum. Ben istiyorum.
Ya Tolga!
Çek oyuncunu.
Tolga!
Çek oyuncunu. Çek sinirlendim.
Benim şu beleşi senin bütün gollerinin daha kaliteli.
Çek. Neymar ananın ki ya.
Oğlum var ya nasıl pazara gönderdim.
Aa, pazar.
Oğlan çocuğu ettim.
Pazar.
Pazara kadar değil mezara kadar.
Pazar. Sen o topu ver alana kadar.
Aha!
Hadi. Ya Neymar ya.
Helal olsun be.
Nereye attın lan?
Oraya tuttun mu oraya? Haber et oralar tutarken, tamam mı?
He, ver de ben sana tutturayım baş. He, tamam kanka versene şu topu.
Oğlum Messi ne yapıyorsun?
Peki.
Oy!
Oy dediği şeye bak, izle.
Oy! Bismillah! <laughs> Gole gel. Jimmy, Walker, Sakin.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim burada?
He. Ha, anladım.
Tolga bir Ronaldo fanı <laughs> olarak Messi'den beslenmesi şaka mı?
He.
Messi olmasa Tolga'nın bir hiç olması şaka mı?
Oğlum bak. Oğlum orada Ronaldo ile açtım.
Ya Messi ya da kaba bir dille Tolga'nın Messi köpeği olması şaka mı?
Ne diyorsun lan Messi köpeğimi silerim şimdi Messi 2-3.
Lan nereye attı salak?
Sen <laughs> bana diyordun.
Lan nereye attı ya dangalak ya?
Hop! Remzi abinin o çalımı yemesi şaka mı?
Ne çalımı lan? Habere çalım atarken.
Kanka sen benim oraya gideceğimi sandın. Az önceki goldeki gibi.
Ben bir şey sanmadım. Ben imleç değiştirmeye çalışıyordum.
He.
Hı?
Hocam
Oy, oy.
o kadar güzel pas ikimize geçti, ceza sahasının içine girdi.
<laughs>
Tamam kanka.
David Beckham. Tıkırt.
Kır.
Oy.
Yavru kedi gibi. Mert Günok kurtarışı böyle kedi gibi.
Mert Günok gibi mi? Tam olarak Mert midir?
Tabii ki de. Yani Mert kadar olmasa da yüzde ikinci kaleci.
Peki.
Yani iş yap.
Yüzde ikinci derken.
Neymar geldi mi? Bak ben Trivela denedim ha.
Oğlum sen imleç kimdeyse onu da kullandım.
Sen korkak. Sen karaktersizsin.
Ben de onu da kullandım.
Sen korkaksın. At oradan. Sen onu da atarsın. Sen öyle bir karaktersin. Korkak.
Lan ben onu atsam sen hiç ne yarar lan?
Vatan haini. Senden bir daha benden saygı beklemezsin. Oy taktik.
<laughs>
Oy. Ananı hocam.
Hocam Messi aldı hocam sona da oy.
Burnum kaşınıyor, hızlı bitir. Burnum kaşınıyor, hızlı bitir. Allah aşkına hızlı bitir.
Benim de burnum kaşınıyor. Aynı anda burnumuzun kaşınması şaka mı?
Dur. Dur.
Of! <laughs>
Burnum kaşınıyor. Aa, ne yaptım lan ben?
Oğlum.
Lan şutu izleseydim bari manyak.
Ben izledim, yeter o.
Aa burnum kaşındı.
Hadi bakayım.
<laughs> O zaman Beckham'la sana korner golü Ya şimdi göster yapma.
Neymar ya. Oo! Ya var ya, korkaksın oğlum.
Al korner gol oğlum Beckham. Ah, burnum kaşınıyor Remzi abi bitir.
Oğlum ne korneri ne golü be. Lan ne yapayım, nasıl bitti? Bitti maç bit.
<laughs> Kaşınıyor tam.
Oğlum burnum kaşınıyor diye dipten vurması da şaka mı?
Oo. Aa.
Ah, tam Tolga'yı hallettiler.
<laughs>
Oyuncu değişikliği hocam, ahlaklı bir şekilde.
Ben iptalim abi. Ah.
Peki hocam Chiesa.
Ah. Allah kaşınıyor.
Lan sen sus, sen dedikçe ben de kaşınıyorum ha. Uyuz olduk ha.
Oha. Yoksa Remzi abi. Yapma yanarız.
Tamam.
Hocam Kaya keyif oynadım.
Hiç sokmadığım iki kişiyi aldım.
Ha.
Lan ne bunlar, ne ya?
Ben de seni bir çalım manyağı yapıyorum.
Bunlar ne böyle ya?
Oo, yılın golü geldi mi?
Yılın golü mü? Aynı pozisyonu izledim, şaka mı?
Oğlum.
Vallahi
Ya sen niye mikrofonu falan mı oldun? Hayırdır 2 dakikada?
ne öyle kardeşim.
Arap işte.
Kanzi çok alfa insansın.
Mikrofonu.
Nereye attın lan? Ben öyle atmam.
Kanka sen bir de şutta vurursun.
Ben öyle atmam dedim, utanmaz.
Sen,
Lan beni tahrik etme.
sen vurursun da sen oradan vurursun da vurursun.
Beni tahrik etme.
Baba baba baba.
Hocam.
Allah Allah.
Al. 3 IQ. <laughs> Asisti sen yaptın oğlum.
Her dakika beleş gol yemem şaka mı?
<laughs>
Oyuncunu çeksene, bir şey deneyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Peki.
Allah'ım göğsüyle tutuyor şu an.
<laughs> Çok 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 etkili gerçekten.
Gelsene çalıma.
Şurada geleyim gel.
<laughs> Gel.
Gel.
Ruben Neves kim diyordun, gel.
Ya oğlum ne yapayım? O kadar güzel çalımdan sonra attım. Şeye bak ya. Verir misin gülüm? Teşekkür ederim.
Kral topu öyle kontrol etmeydim. Bir sağa sol çekeydim bari.
Hocam Gullit Maradona bıraktı hocam Bernardo'ya. Bernardo! Bernardo! Saç mı ektirmiş Bernardo Silva?
Oğlum.
Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor.
Hocam kaldığımız yerden devam.
Fair play. Fair play.
Fair play al lan sana atayım. Ah, tacı attıydı al. Al oğlum al al.
Ver artık.
Oğlum alsana.
Lan ver lan. Ya bilerek yapıyorum. Yapma şunu.
Yok yemin et lan beraber pozisyon. Al oğlum al.
Lan alamıyorum. Ver. Aha. Hocam kontra gelir mi?
Arkadaşlar top alamıyor çocuk daha ya.
Hocam kontra gelir mi? Ya.
Oo bu ne ya?
Fair play.
Ama 6 çalım atmam şaka mı?
Sen bir pazara. Ananı.
Ver ver ver.
Neyse hocam.
Hocam Rashford bıraktı Bernardo'ya.
Ver.
Bernardo Maradona'ya. Maradona. Hoca kırmızı.
Rüdiger. Ne kırmızısı oğlum? Sen Chiesa'yla bana çakmışsın değil mi? Pardon sonuna.
Estağfurullah canım. Gördün mü hareketi?
Oğlum heyecanlanma lan beni görünce heyecanlanma lan. Aha. Aha. Aha.
Peki hoca.
Uuu, ben.
Yapma onu deneme. Onu deneme. Onu deneme ver abine.
Beşik. Beşiklerim ver.
Lan nasıl bir maç oldu bu ya?
Son dakika. Son dakika. Allah'ım. Duam belli, duyan belli.
Evet.
Duamı kim duydu?
Bitti. Uzatma geliyor.
Ah çok iyiydik de. Bir şeyde patladık biz.
Evet.
Bir şeyde.
Hocam.
Oy.
Uf, kaliteye bak ya. Çok iyi oynamışım.
16 kurtarışım var farkındasın değil mi?
Tek kale oynamışım ya.
16 kurtarışım var farkındasın değil mi?
Vallahi şu var ya, tek kale oynayışlarım yok mu ya?
Bak. Kalbini, elini kalbine koy. Elini kalbine koy.
Koydum.
Vicdanen rahat olduğunu söylüyorum. <laughs> Vicdanen rahat kardeşim.
<laughs> Elini kalbine koydun ya ben başka bir yere koy.
Nereye koyabilirsin oğlum? Elin sol taraf değil mi kalbine?
Daha aşağı.
Tabii sorgulamak istemiyorum. O oyunun oyunu pislik herif.
Daha aşağı. Tek.
Pislik heriflerle oynuyorum.
Rashford yaprak santra Allah. Oy.
Neymar'la vur oğlum.
Oğlum bak ters ayak.
Neymar'la vur.
Öbür tarafa gelirse Neymar'la atacağım söz.
Etmez. Remzi Kamalak demez mi? Ben Trivel'e çaktım korner başlığı harika gol.
Demem bu arada.
Yazıklar olsun. Bir şey demem.
Al bismillah. Böylesi daha güzel.
Arkadaşlar benim gibi delikanlısını bulamazsınız işte.
Ay!
Ben neler yapayım bu adam Beckham'dan Allah söylesin.
Neler yapıyorum mu? Ronaldo'ya yaydan atmış bir adamsın sen.
Sen de sonuna yaydan attın lan.
Yaydan mı? Sen hiç yay görmemişsin.
Yay oğlum daha yakın. Hadi lan oradan.
İzle. Golü izle.
Ne yap? Ha yemezler gel.
Eskiler. Eskiler. Eskiler çok iyi bilir. Buna duygusal bir müzik istiyorum. <laughs> <laughs> Buna duygusal bir müzik istiyorum kardeşim. RK in the house. Anlatabiliyor muyum Tolga?
Çek.
<laughs>
Yarabbim. Bismillah. Çek oyuncunu.
O kadar. Lan ne çeki?
Karaktersiz.
Kontrol etti, stoperdeki geldi. Yalancı.
Oğlum bak seni var ya.
Sus lan, asıl sen ahlaksız karaktersiz bir insansın.
Oğlum sen var ya vatan hainisin. Ne şut vurup.
Ne vatan haini, stoperdeki adam gelmiş, ne yapabilirim?
Ya sus konuşma karaktersiz. Kornere de adam dikiyorsun sen şimdi.
O kadar niye yaklaş şey yapmıyorsun?
O kadar yaklaşmadım.
Yaklaşmasaydın.
Sus lan çalım.
Erkek gibi. Al sen kontrol etti, topa tüküreyim.
Ne yaptın oğlum?
Hadi yakala beni.
Ver lan.
Haydi koş. Peşimden koş. Gel buraya. Geri git.
Ya ver şunu Allah'ın izni.
Hoca faul.
Gel buraya vallahi çalım ya.
Hadi. Yakala beni. Yakala dostum.
Çalım ya Chiesa. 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 Düştü kalktı Chiesa.
<laughs>
Hocam. Oy. Oy.
Oy.
Sana yılın asisti yazmıştım sana.
Hocam Carlos'tan Chiesa'ya, Chiesa kalite kalite. Maradona sağ ayak mı?
Ya yürü git abartma sen de hocam.
Ay tek kale oynuyorum. Tek kale, tek kale, tek kale.
Bim bom. Lan ne tek kale hakkında golün yok lan.
Tek kale, tek kale.
Ya yürü git hakkında golün yok ya.
<laughs>
Şimdi hocam Ronaldo.
Hakkımda golüm yok.
Evet hakkında golün varsa.
Hocam Maradona.
Bak zaman oynuyor. Allah'ım yarabbim.
Lan ne yapayım, ne yapayım?
La oynama bir de yakından vuruyor.
İlla şunu mu istiyorsun benden?
Bak hem zaman art hem de kalenin dibine girme.
Ne bekliyorsun? Ne yaparsam zaman oynamamış olurum.
Topu bana ver. Zor bir şey değil yani.
Topu sana vereyim mi?
Şunu zor anlamak zor değil yani neyse. Oha!
Hoca bitir.
Son nokta bir şey denemek istiyorum.
<laughs>
Bu adam ya kurtaracak ya kurtaracak.
Tek kale oynuyorum.
Kurtaramaz.
Tek kale, tek kale.
Tek kalelik bir şeyim yok bro.
Vallahi gerçekten tek kale oynuyorum.
Boş şutlar hocam. Şey deneyeceğim.
Şu babayı alsak bir iki ince bilek hareketiyle.
Rodri'ye daha çok güvendim Ruben Neves'ten. Gel.
Goat aldım. <clears throat>
Instagram'a girdim şut taktiği sola çektin Anadolu. Tamam gel. Tek.
E-futbol trick. <laughs>
Futbol 2024 Tricks. Puuu!
Just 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 kale.
Hücuma çek artık. Tek şans.
Ruben Neves'i niye çıkardın? Mutluydunuz.
Hocam!
Oo! Utanmaz herif.
Oğlum yılın şutu geliyordu, boş yapma.
Lan ne yıllık çıktı lan.
Allah'ım yarabbim. Rüdiger verdi.
Hocam babayı düşürdüler, babayı.
Kaka'ya doğru. Beckham çekti. Beck.
Şş, bir şey yok, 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 bir şey yok.
Arnold. Arnold. Romantika bakar Hocam.
Hop.
Aha.
Kalite, kalite. Ve lan attı.
Lan çalım atsana. Oha daha iyi oldu. Burada ne yapabilirim ki?
Attı şu an. Evet geldi. Evet erkek geldi. Oo.
Niye beni istediklerim?
Hocam şurada Bernardo'ya doğru. Bernardo bıraktı Rashford'dan Marcus'u. O nasıl çalım lan?
Hiçbirine gelmedi diye bir de. Daha komik oldu.
Tamam. O da hocam bıraktı Ronaldinho'ya.
Hocam. Hocam. Rodri verdi.
Ronaldinho baba her aldığı topu kaybetmen de şaka mı?
Bit.
Ne kaydım be? Ne kayıyorsun?
Hiçbir şey yapmadım orada. Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım.
Oy!
Gel buraya.
Yani maçta bir şey var ama hala çözemedim. Bence momentum senden yana.
<laughs>
Rüzgar esse bana gülüyor. Hocam Rodri verir misin?
Ağlıyorsun. Baksana oğlum, her top sende kalıyor.
Aynen kanka. 2 saniye top ayağımda durmadı.
Hocam Bernardo bıraktı hocam. Görüyorsun değil mi? Her top sende.
Gördüm sus. Gördüm gördüm. Gel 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 gel.
Of of.
I'm Brian bro. Hop salak ettim seni kan.
Gel gel gel. <laughs>
Allah belanı versin ama ya. Bu kadar gerizekalı olamazsın oğlum. Ya sen de uzun uzun deneyip zaman oynama lan.
Oy oy. Lan ne zamanı? Taktik de mi yapmayak?
Allah'ım delireceğim. Zaman oynuyor. Bir şeyler deniyor.
Aa, sen gerçekten ağlıyorsun ya.
Ay güzel pas dedim. Niye öyle yaptın?
Hocam Matthäus, Maradona bıraktı hocam Beckham'a.
Ver lan şunu.
Pardon Bernardo'ymuş.
Hocam var ya.
Ya hoca orada biter mi ya? Bitirme ya.
Belki de hem karakter ben bir şey demiyorum.
Alt yatacağım ya.
Arkadaşlar izlediniz.
Alt yatacağım be.
Benim her maçta yaptığım şeyler.
Hoca be.
Remzi Kamalak 6 kere korner gelse 6'sının birini İrfan diyorum.
O ya bu kadar mı Tolga sevicisiniz be? Bu nasıl bir momentum be? Ya şu maç 9-4 falan olmalıydı.
Oymayı iyice tamam oymayı. Ben bir şey demiyorum. İzleyenler kimin haklı olduğunu da gördü.
Gol kalitesine baksalar yeterli.
Senin karaktersizliğini de gördü.
Gol kalitesi.
Karaktersizliğini gördüler oğlum senin.
Ne karaktersizliğimi gördün?
Gol kalite. Bak kalite ayrı bir seviye, karaktersiz. Bak kalite burada Berke Zoom'la.
Tamam ikisinde de mükemmelim değil mi?
Berke Zoom o karaktersiz de üstüne yok, tebrik ederim.
Ya var ya. Kalitede de mükemmel. Oğlum senin ne kaliten oldu lan?
Yok yok karaktersiz hayır.
Lan Ronaldo'yla attın yaydan lan. Salah'la vurdu köşeden. Sen ne yaptın ne yaptın? Bir Messi abim vardı.
Salah'la vurdum köşeden mi?
Messi'nin köpeği olmuşsun. O kurtardı seni ya.
Messi'nin köpeği olmuş.
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım.
Konami'nin köpeğisin lan sen.
<laughs> Hocam bu çocuk adama abone olup kendi kanalında da ağlıyor.
Şey demiyorum. Ben daha fazlasını bekliyorum. Bu arada Remzi abiyle şakalaşıyorum. Arsız köpek demeyeyim bana, şakalaşıyorum.
Arsız köpek demek isteyenler videoyu beğenebilir. Her beğeni Tolga'ya bir arsız köpektir. Teşekkür <laughs> ederim.
Ben teşekkür ederim.
Videoyu ben size sakıtım abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.